Mansa, dünyanın gelmiş geçmiş en zengin insanını merak ediyorsan işte sana hikayesi. Mansa, Mali İmparatorluğu'nun on dördüncü yüzyılda hüküm süren büyük bir hükümdarıdır. Mali İmparatorluğu, Batı Afrika'da, özellikle günümüz Mali, Gine, Senegal ve Fildişi sahili bölgelerinde yer alıyordu. Musa'nın hükümdarlığı, Mali İmparatorluğu'nun zirvesindeyken gerçekleşti. Mansa Musa'nın zenginliğinin çoğu, Mali İmparatorluğu'nun önemli bir altın üreticisi olmasından kaynaklanıyordu. Mali'nin zengin altın rezervleri, Batı Afrika'daki ticarette büyük bir güç haline gelmelerini sağlamıştı. Musa'nın hükümdarlığı döneminde Mali İmparatorluğu'nun zenginliği ve gücü doruktaydı. Mansa Musa'nın en ünlü öykülerinden biri, hac yolculuğu sırasında Mekke'ye yaptığı seyahatidir. Bu yolculuğu sırasında Mansa yanında büyük bir altın ve altınla kaplı bir kafile getirdi. Bu gösterişli ziyaret, onun zenginliğini ve cömertliğini dünya çapında ünlü hale getirdi. Mansa, İslam'ı benimseyen ve Mali İmparatorluğu'nu büyük bir İslam merkezi haline getiren bir hükümdar olarak da bilinir. Altın ve zenginlikleri ile tanınan Mansa, tarih boyunca en zengin insan olarak anılan nadir kişilerden biridir. Ancak onun zenginliği üzerine tam olarak kesin bir sayı vermek zordur ve bu nedenle birçok tahmin ve efsane ile çevrilidir.